Gidiyor mu abi? Tarçın. Abi gidiyor mu? Hı? Kolunu nasıl tutuyor ama gitme diyor. Gitme benim ver mamalarımı ver. Thank you oğlum. Hı.
Çantam tam.
Çantamı şuraya koy kızım. Hı. Tarçın abi gidiyor. Abi gidiyor. Eyşan sen de mi gidiyorsun Eyşan? Aha Eyşan da gidiyor. Bak gidiyor. Bye Eyşan.
Görüşürüz.
Öptü mü Eyşan seni? Eyşan beni öptü, seni öptü mü? Hı? Öptü mü Eyşo seni? Saçı ıslanmasın diye Eyşo da bak bak bak.
Bye bye.
Bye. Bye. Ne yapacağız oğlum, gitti abla. Eyşan gel. Gel Eyşan. Gel Eyşo. Gel. Eyşan gel. Cam açılınca üşüdü, üşüdü cam açılınca. Kapatalım camı, dur. Üşüdün mü sen hemen cam açılınca? Bak bak bak. Bak. Azıcık sıcağı açayım o zaman, dur. 23 yapalım. Hah. Oldu mu? Senin tarafını biraz daha açalım. Hah. Oldu mu oğlum? Koltuk ısıtman da açık. Abi koltuk ısıtmanı da açtı. Hah. Oh sıcak olmuş. Hah. Hah. Tamam oğlum. Oldu mu oğlum? Hı. Hadi bakalım gidelim. Gidiyoruz. Bir benzin alayım. Benzin aldıktan sonra bugün biraz işlerim var. Var. Bugün kendi işlerim yok ama. Haritama bakayım. Adres yazdım çünkü bir yere gitmem gerekiyor. Nereden gitsem ki? Şuradan gideyim. Şimdi bu yoldan, öbür yoldan gidersem dolanacaktım. Şu yol bana daha güzel. Buradan geçiş var, aklıma geldi de. Doğru gidebilirim.
O kadar yol dolanmış olmadım yani. Tarçın Bey hemen uyudu, hemen uyudu. Abiyle ablayı bıraktıktan sonra ümit kesiliyor çünkü biliyor onların okula gittiğini ve uyku moduna giriyor. Bugün kızı hasta olan bir tane abla var. Oy kullanmaya gitmek istedi. Onu götüreceğim oy kullanması için. Çünkü arabası da yokmuş. Oraya kadar da hani süremeyeceği için, gidemeyeceği için. Saat 9'da onun kızına bakıcı gelecekmiş evine. Ben de onu alacağım, oy kullanmaya götüreceğim. Ondan sonra da kanser bir tane amca var. İki tane yaşlı teyze. Onların bir yere gitmesi gerekiyor. Onları alacağım, götüreceğim. Burada da yani kimsesi olmayanlar var. Burada da böyle ihtiyacı olanlar var. Yaşlılar var. O yüzden yardım etmemiz gerekiyor. Altımıza vermişse Allah paylaşmamız gerekiyor. Hani siz bazen bir şeyler için çabalıyorsunuz. <clears throat> Buna görüp de o sen çok iyi yapıyorsun. Evet, güzel fikir. Aa, ne kadar iyi yapıyorsun. Sevap alıyorsun bilmem ne. Senin de zamanın var. Senin de araban var. Senin de maddi gücün var. Sadece bu bende yok. Bilmem anlatabiliyor muyum? Bazen ben bazı şeyleri paylaşıyorsam hani teşvik amaçlıdır. Hani ben bunu yapabiliyorsam hani sen de yapabilirsin dir. Ben zaman ayırabiliyorsam sen de ayırabilirsin dir. O yüzden yani ya o kadar çok konuşulacak şey var ki şurada var ya. Gerçekten o kadar çok şey var ki. Ama işte insan bazen böyle tutuyor kendini, tutuyor. Tutuyorum kendimi. Teşvik ediyoruz, tebrik ediyorlar ya. Biz teşvik ediyoruz, teşvik. Ha, yapın yapın, siz de yapın. Tamam, tebrik etmenize gerek de yok yani. Beni tebrik etmenize gerek yok. Takdiri Allah versin, takdiri Allah etsin.
Ben çünkü Allah rızası için yapıyorum. Sizi tebrik edin diye yapmıyorum. Sizin de zamanınız var, siz de yapabilirsiniz. Altınızda lüks arabalarınız da var. Maddi gücünüz de var, zamanınız da var. Her şeyiniz var. İnsanlar bir şeyler yapıyorsa ucundan siz de tutabilirsiniz mesela. Ben şey de yapıyorum böyle yaşlılar, hastalar, arabası olmayanlar ya da çocuğu evde hasta olanlar. Hani markete gitmek ister, şopa gitmek ister ya da bir şey eksik olur. Bana haber veriyorlar, ben götürüyorum, getiriyorum. Vaktim olduğunca yardım etmeye çalışıyorum öyle insanlara da. Allah için yapıyorum. Yani bir gelir için falan filan değil. Yuba falan gibi düşünmeyin beni ha. Yubalığa mı başladım falan demeyin ha. Avustralya'da yuba yapmak çok meşhur ama ben yuba değilim ha. Allah için yapıyorum. <laughs> Allah rızası için yapıyorum. Geçen bir yorum vardı. Avustralya'nın komşuluğu, dostluğu, vatandaşlık, vatandaşlarının işte davranışı falan filan. Hani nasıl, Türkiye'deki gibi mi falan diye sordular. Orada da aynı, burada da aynı. Niye? Türkler hep aynıyız yani biz. Biz değişmeyiz ki. Niye değişelim ki? Aynıyız biz. Hı? Anladınız yani. Hepimiz değil tabii. İyi olanlar da var. Gerçekten dostluğu bilenler de var. Akrabalığı bilenler de var. Arkadaşlığı bilenler de var. Ama işte menfaat çıkar, menfaat çıkar olunca çok şükür şimdiye kadar kimseden hiçbir menfaatim çıkarım olmadı. Kimseden hiçbir şey bekleyerek hiçbir şey yapmadım. Her şeyi Allah rızası için yaptım. Ama menfaat için bana yanaşanı da çok gördüm. Kendilerini çok belli ettiler. Ondan sonra da ben arkadaşlığımı, dostluğumu, ilişkimi kestim. Ben demeyeyim, biz diyeyim yani. Biz aile olarak biriz. İstişare yaparız. Olayları konuşuruz. Niye böyle oldu, niye şöyle oldu, neden böyle? Ondan sonra kararımızı da veririz. Hükmü veririz hemen. Şu yukarıdan dönülecekmiş. Adresi yazdığım için bilemedim hani nerede diye. Benzinlik şurada da var ama. Oranın benzini iyi midir ki? Hemen böyle yapıyor ya erkekler. Benim eşim yapıyor yani, bilmiyorum. Ben anlamam benzinin iyisinden kötüsünden de eşim anlıyor yani. Var demek ki, iyisi de var, kötüsü de var demek ki. İnsanlar gibi işte iyisi de var, kötüsü de var. Davarı da var. Var da var. Geçen bir videomda söylemiştim yani gerçekten ben insanlar bana bir şey yapmadığı sürece verdiği değeri çekmem. Yani verdiğim değeri çekmem. Kesin bir şey yapmıştır ben görüşmüyorsam, ilişkimi kestiysem, buradan herkes böyle bilsin. Kesin bir şey olmuştur, kesin bir şey yapılmıştır, bir namussuzluğunu görmüşümdür. Yani olmuştur. Görüşmeyi kestiysem vardır sebebi.
Çünkü arkadaşını söyle sana kim olduğunu söyleyeyim derler ya hani. O yüzden görüştüğünüz kişilere dikkat etmeniz gerekiyor. O bir boka battıysa ondan uzak durmanız gerekiyor mesela. Aa, ben buradan alabilirim aslında. Evet, buradan alayım ben. Benzinlik varmış ya burada. Burada kendini benzinini kendin dolduruyorsun. Orada pompacı yok. Fulle falan. Abi fulle falan yapamıyorsun yani. Valeler de yok burada. Ya Türkiye'de Cumhuriyet Fırını vardı. Reklam olacak <laughs> şimdi. Ben oranın ekmeğini çok seviyordum. Ama 2 ekmek almaya gidiyordum. 10 ekmek parası işte valeye verip çıkıyordum yani. Vale vardı ya orada. Düşünebiliyor musunuz? Neredeydi bunun benzin pompası? Ne taraftaydı? Şu taraftaydı. Pompa, depo. Yes. Ben bir benzin alıp da geleyim. Evet, benzinimi aldım da geldim. Aldım da geldim. Bir taraftan gideceğiz. Benzinliktesin diye gösteriyor. Ne kadar akıllılar ya. Vallahi bu araba haritaları, telefonlar falan artık insanlardan daha akıllı. Bazılarından yani. Şöyle çıksam orada herhalde çıkışı vardır zaten. Var. Şöyle sağa dönsem. Olmam mı? Bence olur. Bir sağ yapılacakmış. Evet, bu arada 8:55 yani 9'da bakıcısı gelecek çünkü. Yazık, kızı rahatsızmış, kızı hastaymış. 9'da bakıcısı gelecek. O bakıcı çocuğa bakarken de ben ablayı götürüp getireceğim. Kırmızı yanında.
Buradan kaç dakika? Bir dakikalık yol kalmış zaten. Bir dakikada da ben bir kahvaltı yapayım. Şimdi ablanın yanında kahvaltı yapmayayım, ayıp olmaz. Sağlıklı değil. Kahvaltıyı bununla siz yapmayın. Bununla yapmayın kahvaltınızı. Kahvaltı için değil bu. Ben minnak midemle şimdi kahve içtiğim için midem de yavaş yavaş ama genişliyor yani. Yavaş yavaş farkındayım, yiyebiliyorum. Çok şükür bir sene oldu çünkü tam bir sene oldu ameliyat olalı. Tam bir sene oldu. 95 ile ameliyat oldum ben. Şimdi güzel kilom iyi. İdeal kilomdayım. Hatta istediğim kilonun da daha altına gittim. Biraz daha toparlayayım diye çikolatalı bisküviler falan yiyorum şimdi. Yiyebildiğim kadar yani. Ama memnunum. Yani bazen soruyorlar ya hani tüp mide ameliyatından memnun musun falan filan diye. Evet, tüp mide ameliyatından memnunum. Keşke daha önce yaptırsaymışım. Bilemedim. <laughs> Yaptırmak isteyenlere de gerçekten böyle yemeği çok seviyorsanız yaptırmayın. Psikolojiniz bozulur. Çünkü birkaç arkadaşım var yemeği çok seven ve bunu yaptıran. Evet, onların psikolojisi bozuldu. Ben yemeği çok sevmiyordum. Ben işte sadece drinkleri, içecekleri çok içiyordum. Kola, Red Bull. Red Bull halen çantamda bir tane var mesela. Hani içebilirsem hesabı. Bir böyle bir hevesle alıyorsun, çantana koyuyorsun ama ondan sonra içemiyorsun. İki yudum içtikten sonra yani zaten tıkanıyorsun. Asitli olduğu için. Çok böyle yavaş yavaş içersen gün boyunda yayabilirsin yani. Gün boyu bir Red Bull'u ya da bir kolayı içebilirsin. Hani ben öyle içebiliyorum. Bilmem, belki de kafaya dikip bir sene sonra kafaya dikip içenler de vardır. Çünkü ben bir gruptayım. İşte o orada şey diyorlar mesela, kadının biri yarım ekmek dönerle bir tane ayranı rahatlıkla yiyip içebiliyormuş. Dedim yuh. <laughs> Vallahi. Niye yaptırdın o ameliyatı? Geldik. Kaç numaraydı acaba? Ben bir alayım ablayı. Götüreyim, getireyim. Şuraya park edeyim. Telefon edeyim geldim değil.
Yerdeydi zaten. Koltuğa oturmuyor. Sen oraya oturabilirsin. Geldik, geldik, geldik. Konsolosluğun orada park yeri yoktu. Mecbur ta aşağı kadar indim. Konsolosluğun oraya bıraktım. Oradan geldim buraya. Otopark buldum. Bir saatlik bir yer buldum, oraya koydum. Tarçın Bey'i indirdim, gezdiriyorum şimdi. Evet, hallettim. Bir rahatladım. Amcayla teyzeyi de evine bıraktım şimdi. Yazık, amcam kanser hastasıymış. Allah'ım şifa versin inşallah. Rabbim şifa versin. Karnım acıktı gibi oldu. Bilmiyorum. Şöyle bir gitsem de bir salata balık falan mı alsam, ne yapsam bilmiyorum. Minnak midemle. Oradan da bir Roxburgh'a gideceğim. Roxburgh'da iki tane yaşlı amcayla teyze varmış. Onlar da oy kullanmak istiyorlarmış ama götüren yokmuş. Onlara da yardım edeyim. Balık ve salata alayım diyorum ama bilmiyorum yani. Yiyebileceğim mi yiyemeyeceğim mi onu da bilmiyorum ama alayım. Şimdi çikolatalı bisküvi yemek istemiyorum çünkü. Neden yavaş gidiyorsun diyecekler şimdi. Önümde sürücü adayı var. <laughs> Yani o derece yavaş sürüyor. Sürücü adayı diyemiyorum yani. Şu an sağa döndü ve gidiyor. Kurtulduk. Gidebiliriz. Ay amca. Ay amcam şimdi geçecek, bakın bakın sağda bisikletle sakallı. Geçti. Kaç yaşında kim bilir. Bisiklet biniyor. Helal olsun ya. Vallahi.
Tarçın'a da bir şeyler alayım bari. Tarçın'ın da bir şeyler yesin. Acıkmıştır belki benim oğlum. Ona da küçük poğaçalardan varsa küçük poğaçalardan alayım. Seviyor küçük poğaçaları o da. Benim öbür Tarçın'ı da çok seviyordu. Arapça konuşuyorlar. Burada o kadar çok Arap var ki Arap şopu bile var. Yani her yerde Arapça yazıyor, Türkçe yazıyor. Bu Medais'i zaten biz ele geçirmiş durumdayız galiba. Türk çok, Arap çok. Gideyim bakayım neler varmış. Gidelim bakalım, alalım bir şeyler. Oğlum. Gidelim mi oğlum? Hadi gidelim. Pastaneye girdim, Türk pastanesine. Oğluma aldım poğaçalar ama kapalı ya. Kapalı. Ben güya biraz tavuk alacaktım. Bir de şey alacaktım ya. Minnak midem aç ya. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Şuraya bir gireyim. Burada bir şeyler var mı ki? Şu. Öf, bilmiyorum. Şurada yiyecek bir şey bulabileceğim mi? Bulamam ama gene de bir bakayım. Ah, biz geldik. Şuraya 2 dakika oturayım da oğlumu böreğini vereyim. Hoppa. Gel buraya oturalım ha. Gel şu tarafa otur. Gel oğlum, gel oğlum. Gel oğlum, gel oğlum. Heh. Bir dakika. Bir dakika. Aferin oğlum. Benim çakmağımı niye aldın sen? Sen oyuncağınla oynamıyor da çakmağımla mı oynuyor? Aferin oğluma. Hı. Ne vereyim oğluma? Peynirli poğaça mı vereyim oğluma? Hı? Şu peynirli yerini seviyor, orayı vereyim. Heh. Sen mama niye? Sen mama niye? Tamam mı oğlum? Heh. Hadi gidelim.